Rise of the Ronin serimize kaldığımız yerden devam. Bu savaşı önlemek için Ryoma ile birlikte yola çıkmıştık.
まだどこかに隠れているはずだ。一人残らず討ち取る。
Sessiz abi, sessiz, hiç panik yapmaya gerek yok. Ortalığı karıştırmaya gerek yok. İki tane adamı paketledik. Burası patlar abi. Lan sessiz gideceğim ben, sessiz. Nereden gördün ya? Bir de oradan ateş mi atacağım bana? Al ateş sana, al. Aldın mı ateşi? Kamil. Var mı burada bir kutu mutu? Yok. Neredeyiz? Buradayız. Alma adam, al. Ra- rahatladın mı abim? Ha? Öldün, rahatladın mı? Var mı böyle alengerli bir düşman? Var gibi. Yok yok, bunlar alengerli bir düşman değil. Abim. Abim ölüyorsun abim. Biri tepeden sıkıyor gibi. Dur abim. Bak. Al. Opsiyonel kuvvetli düşmanlar diyor. İstatistiklere bir bakalım. Şunu da halledelim. Bunlar kuvvetli değil ki birader. Armut gibi durursanız ölürsünüz. Gel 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 gel. Ölmeyi bayılmak sanıyorsun herhalde, gel.
Baba baba baba. Dur lan sen, sana ben değişiklik yapacağım. Alev yapacağım gel. Bana bana felç hasarı vermeye çalışıyorsun ha? Çakal seni. Abi kim sıkıyor ileriden uzaktan? Göremiyorum. Ha sen misin lan birader? Tamam gel hadi gel. Rahatladın mı? Umarım rahatlamışsındır. Kamil ya oradan sıkacağım diye uğraşıyor. Oğlum buradan geldik zaten biz. Çıldırtmayın adamı. Nereye gideceğiz?
やるぜ。
Dayım ne yaptın lan? Dayıma bak ya. Şimdi abim. E, şurada bir sandık varmış. E, birin olduğu yerde bir sandık varmış. Çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Sandığa çıkamıyoruz oraya. Bunlar tamam. O zaman oradan gideceğiz. Aman. Şuradan gidiyoruz o zaman. Çünkü bu tarafa gelmedik. Ne oldu lan? Minnettarım. Neye minnettarsın birader? Oraya gideceğiz. Yani yapacağınız bölüm tasarımının diyeceğim de. Abim bir sakin olsak. Ölmeyi bayılmak sanmasak. Al.
Hadi geber. Ne konuşacağız abicim? Ne konuşmamız lazım seninle? Yardım et. Tamam yardım ediyor zaten. Ondan buradayız ya. Burada bir sandık var diyor. Alayım ben şu sandığı.
珍しげなものじゃな。じっくり選んでくださいよ。
Tamam hadi.
どうぞごひいきに。
Tamam devam.
僕の邪魔であれば容赦しないよ。
Ne yaptın lan? Helal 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 helal. Bir sakin ama. Abicim anası uçak mısın birader sen? Al. Al. Güzel. Abi nasıl uçuyorsun anlamıyorum ki. Bir de felç yapalım seni dur.
やるね。あなたの方、面白い。
Oğlum bu adam
少し借りるよ。膝をつくものか。
al.
この技、気に入った。僕が生きてる。今、強く感じるよ。
Yağmurdan alevden gittim be abim. Öksürdür.
近藤さんの役に立てるのにな。
Ne diyeceksin?
おまん、よう止めてくれたの。さあ。
E varım hadi götürelim nereye götüreceksek götür hadi. Habire amelelik yapıyoruz. Onu götür bunu getir. Bir adam götürüp getirmedik zaten.
あん、
Siz olmasanız işimiz bitmişti diyor.
あ の時はそう。
Ya abicim hep boş muhabbet geçiyorum artık yeter ya. Vallahi sıktınız yani. Tamam boş muhabbetinizden yani.
Yani bu iş muhabbetin de bir şeyi var birader yani. Bu bölümü de burada bitirelim. Bir sonraki bölümde yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Rise of the Ronin serimize. Herkese iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Kanala abone olup destek olursak bizim için önemli. Bundan sonra zaten Wukong oynayacağız. Çin oyununu seri halinde.